Erzurumspor Futbol Kulübü evinde şov yaptı. Mavi beyazlı takım sahasında Keçiörengücü'nü 4-0 mağlup etti. Erzurumspor Futbol Kulübü Trendyol 1. Lig'in 10. haftasında evinde Ankara ekibi Keçiörengücü'nü ağırladı. Karşılaşma Kazım Karabekir Stadyumunda oynandı. Dadaşlar sahaya oltu siyahı formasıyla çıktı. Mavi beyaz takım ilk yarıda 2 gol buldu. Goller 6. dakikada Guram Guarbelitze'den, 43. dakikada ise Yakup Kırtay'dan geldi. Dadaşlar ikinci yarıda da fileleri havalandırmayı başardı. Dakika 63 ve dakika 81'de Eren Tozlu'dan gelen gollerle skor 4-0 oldu. Karşılaşmanın devamında gol olmadı. Erzurumspor 3 puanı hanesine yazdırmayı başardı. Bu sonuçla birlikte puan tablosunda averaj farkıyla ilk sıraya yerleşti. Karşılaşma sonrası Erzurumspor Teknik Direktörü Hakan Kutlu açıklamalarda bulundu.
Takımımızı tebrik ediyorum. Taraftarımızı tebrik ediyorum. Bugüne geldiğimiz yer çok önemli. Onun için burayı koruyabilmek çok önemli. Burası çok değerli bir yer. İnşallah sezon sonuna kadar devam ettiririz bu çıkışımızı. Çok maliyeti yüksek takımlar var. İnanılmaz transfer yapan takımlar var. Bizim transferlerimiz de çok iyi. Takıma uyumları, kişilikleri, karakterleri özellikle çok iyi. Sürdüreceğiz. Biz iyi oyunumuzu, iyi oyun anlayışımızı, mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Ama ben hiçbir zaman demedim birinci olacağız, ikinci olacağız. Biz aynı anlayışla devam edeceğiz. Zaten sonuçlar bizi hak ettiğimiz yere götürecektir.